Namazla ilgili zaman zaman böyle sorular geliyor. Elbette bunların doğrudan muhatabı İlmihal Saati programı değil. Ama namaz söz konusu olunca her şey durmak durumunda. Biz de dilimizin döndüğünce namaz disiplinini nasıl kazanabiliriz? Bununla ilgili bu noktada birbirimize nasıl yardımcı olabiliriz konusunda Cenab-ı Allah'ın lütfetmiş olduğu bir takım sözleri söyleme cüreti gösteriyoruz. Cenab-ı Allah bizleri namaz ehli eylesin. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın çocuklarına yaptığı en önemli duadır. Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni ve zürriyetimi namazı dosdoğru kılanlardan yap diyor. Namazımızı dosdoğru kılabilmek, namazın ikamesine muvaffak olabilmek, Cenab-ı Allah'ın kuluna verebileceği, verdiği en büyük bir nimettir, lütuftur. Nitekim Cenab-ı Allah'tan af ve afiyet isteyiniz diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Afiyet demek günahsız bir gün geçirebilmek demektir. İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatından öğrendiğimiz kadarıyla bu afiyete sahip olabilmek günümüzü namazla değerlendirebilmekle mümkündür. İman meselesi namaz her şeyden önce. Yani Allah'a iman eden bir kimse, Allah'ın her şeyin sahibi olduğuna iman eden, ihtiyacımız olan her şeyi verenin Allah olduğuna iman eden bir kimse, ister istemez ona teşekkür etme mecburiyetinde kendini görür ve bu teşekkürün tezahürü de namaz şeklindedir. Namazda zorlandığında bir insan kendine şöyle bir telkinde bulunabilir. Madem Cenab-ı Allah'a namazla teşekkürden acizleniyorsun, yüksünüyorsun, o zaman Allah'ın nimetlerinden de istifade etme. Şimdi Allah'ın nimetleri dediğimizde tabii sayısız nimetler, en başta da nefes almamız, vermemiz geliyor. Bir an bile nefes alıp vermeden durmamız mümkün değil. Böyle olunca da Cenab-ı Allah'ın nimetleriyle perverde olan bir kimsenin Allah'a bir teşekkür kabilinden ona ibadet etmesi kadar tabii ve doğal bir şey olamaz. Eğer bir insan kendisine bu telkini verirse o zaman ibadetin kendisine kolay geleceğini ümit ediyoruz. Ama elbette ibadet alışkanlığını kazanmamıza yardımcı olacak en önemli destekçilerden bir tanesi de bulunduğumuz ortamdır. Eğer namaz kılanlarla beraber oturup kalkıyorsak, iş yerimizde namazın dikkate alındığı bir iş yeri ise, mesela öyle iş yerlerine gidiyoruz, maşallah fabrikanın merkezine işte 5 katlı 6 katlı bir fabrika binası, 3. katına böyle en merkezi yerine mescidini oturtmuş. Allah razı olsun bu kardeşlerimizden. Abdest alma yerleri, abdesthaneleri gayet mükemmel.
İnsan işin stresinden bile ara ara kurtulabilmek için mescide kendisini atabiliyor, namazını kılıyor, Kur'an'ını okuyor. Hatta bazı iş sahibi olan abilerimizi gördük. İşçilerinin Kur'an öğrenebilmesi için, dini hükümleri öğrenebilmesi için görevliler tutmuşlar. Onlara bazen mesai saatleri içerisinde, bazen mesai saatleri dışında Kur'an okumasını öğretiyor işçilere. Dini hükümlerini öğrenmelerine yardımcı oluyorlar. Niye? Çünkü bizim dünyadaki varlığımız ahireti kazanmaya yönelik bir meşguliyettir. Eğer bu dünyada ahireti kazanmaya yönelik işler yaparsak ahirette başımız dik olur, memnun oluruz ve Cenab-ı Allah'ın mükafatlarıyla nimetleniriz. Ama öyle değil de ahiretimizi yok edecek, mahvedecek şeylerin içerisinde, meşguliyetlerin içerisinde bulunursak o zaman da vay geldi başımıza. Bundan dolayı bir kimse namaz ehli olabilmek için, namazı dosdoğru kılanlardan olabilmek için öncelikle çevresine bakması lazım geliyor. Çevresi ona bu noktada yardımcı olacak bir çevre mi yoksa onu engelleyecek bir çevre mi? Bunlar çok önemli. Eğer çevresinden destek göremiyorsa, kendisi de zayıf düşüyorsa ilk yapması gereken şeylerden bir tanesi çevresini bu anlamda düzeltmeye gitmektir, değiştirmeye gitmektir. Böylelikle kendisine namaz konusunda yardımcı olacak bir çevre edinmiş olur. Yalnız kaldığında tembellik yaptığını görüyorsa yalnız kalmamaya dikkat edecektir. Efendim kendisini namaza götürecek, getirecek, taşıyacak arkadaşlar edinmelidir. Programlarını namazının öncesine, namazının sonrasına göre ayarlamalıdır. Hasılı kelam bir check-up'tan geçmelidir. Nasıl insanlar fiziken rahatsızlandıklarında, ruhen rahatsızlandıklarında efendim doktorlara gidiyorlar, tabiplere müracaat ediyorlar, bilir kişilerden danışmanlık alıyorlar. Bu gibi hususlarda da birebir derdine derman arama cihetine gitmelidir. Hem kendimiz için bu söz konusudur, hem de çoluğumuz, çocuğumuz, çevremiz için bu söz konusudur. Eğer evladımız namaz kılmakta zorlanıyorsa bunu dert edinmeliyiz. Onun mutlaka güzel arkadaşlarla, namaz ehli arkadaşlarla kaynaşmasına dikkat etmeliyiz. Dolayısıyla namazı gündemimizin başına oturtmalıyız. Eğer namazı gündemimizin ilk sırasına yerleştirirsek diğer her şeyi ona göre uyarlayabiliriz. Ama namazı üçüncü, dördüncü öncelikli meselemiz haline getirirsek o zaman diğer meselelerin müsaadesine müracaat etmek durumunda kalırız ki bu haddi zatında yapılan en büyük yanlışlıklardan bir tanesidir.
Öyle güzel Müslümanlar tanıyorum ki çok çok büyük maaşlar teklif edilmesine rağmen namazı ile ilgili sıkıntı olabilir düşüncesi, yani mutlak bir sıkıntı da görmüyor ama hissediyor ki namazımla ilgili bir sıkıntı olabilir, bunu reddediyor. Az olsun, öz olsun ama ibadetlerimi rahatça yapabileceğim bir zemin olsun. Efendim abdestimi rahatça alabileceğim, temiz bir ortamda çalışabileceğim, gerektiğinde de namazımı cemaatle kılabileceğim bir ortam olsun diyor. Az olsun, zararı yok. Cenab-ı Allah o aza bereket verir. Binaenaleyh kişi namazını hayatının merkezine yerleştirmeli, bütün programını ona göre yapmalı. Efendim seyahatlerini ona göre planlamalı, günlük rutinlerini ona göre uyarlamalı. Böyle olunca namaz insana tad vermeye başlar. Nasıl bir insan önemli bir işle meşgul olduğunda bütün randevularını ona göre tanzim ediyorsa, bizim hayatımızın en önemli işi de namazımızdır. Namazımıza göre hayatımızı şekillendirmek durumundayız.